Geçen yıl Datça açıklarında oluşan depremin üzerine yazdığım makalede ve verdiğim röportajda Datça açıklarındaki fayın dışında risk taşıyan fay olarak Gümüldür fayı, Narlıdere, İzmir Körfezi Narlıdere fayı ve İkara fayını kırmızıyla işaret ederek risk beslediğimiz yerler olmuştu. Bu anlamda İkara'da olan deprem bu Sisam depreminin batı devamındaki fayın devamlıydı. Gümüldür'de olan deprem ise Sisam depreminde kırılan ana fayın düzleminin üstündeki blokta yer alan Gümüldür fayındaki depremi işaret ediyordu. Çünkü mekanizma olarak Sisam depreminde Sisam adası yükselirken fay düzlemi Kuşadası Körfezi'nde kuzeye doğru derinlerinde, derin katmanlarında kuzeye doğru eğimli bir açıyla dalmaktaydı ve bu eğimdeki kırılma sonucu bunun bu düzlemin üzerinde yer alan Gümüldür ve Sığacık'taki faylar tavan bloku dediğimiz, yani üst blok içindeki faylardır. Bu faylara Sisam'daki fay kuzeye doğru bakarken bu faylar güneye doğru bakan normal faylardır. Bu anlamda Sisam depreminin gecikmiş bir artçısı olarak oluşan bir depremdir Gümüldür'de olan deprem. İkinci ve üçüncü haritalarda, üçüncü haritada Gümüldür'de Kuşadası Körfezi içinde oluşan Gümüldür fayına derin kesimlerindeki güneye doğru bakan Gümüldür fayının körfez içindeki konumunu görmekteyiz. Böyle olduğu zaman birbirine ana düzlem olarak Sisam fayı kuzeye doğru bakan 45 ve 40 derecelik eğimle kuzeye doğru eğimi olan bir fay düzlemi üstündeki Kuşadası Körfezi'nin açılması sürecini sağlayan bir yırtılmadır. Bunun kuzey kenarında ise Sığacık Körfezi ve Gümüldür Körfezi'ni açan güneye dönük faylar sistem olarak Sisam fayının etkisinde çalışan sistemlerdir ve Sisam'daki oluşan 6.9 depremin artçıları olarak bu bölgede gecikmiş artçıları olarak tezahür etmektedir. Son haritada ise eş şiddet eğrilerini görmekteyiz. Hissedilen şiddetin merkezinde yer almakta olan Gümüldür ve çevresine doğru yer almaktadır. Fay bu anlamda Menderes'in güneyinde denize doğru eğimli bir fay düzleminin Kuşadası Körfezi katmanlarının dibinde oluşmuş normal doğu batı yönelimli normal bir faydır. Buradan çıkaracağımız sonuç, Kuşadası Körfezi olarak tanımladığımız bu bölge bu depremler nedeniyle genişlemektedir ve derinleşmektedir. Ve bu depremin ana depremini Sisam depremindeki yırtılma oluşmuş. Bu depremde ise onun üstündeki blok içinde olan yırtılmalardır. Sisam'daki gibi ana bir deprem hattı değildir. Taban blokundaki bir fay hattıdır. Bunun taban bloku ise Sisam fayı ve onun Kuşadası Körfezi'nin derin katmanlarına doğru giden fay düzleminin altındadır. Bunun üstünde ise İzmir bloğu ve dediğimiz Gümüldür ve Sığacık Seferihisar bloğu içinde güneye doğru dönük faylar söz konusudur. Bu anlamda bu sistem kuzey gidişli yana atımlı bir fay sistemiyle ilişkili değildir. Yani Tuzla fayı dediğimiz fay sistemiyle de bir bağlantısı yoktur. Ama Gümüldür fayı Sisam fayının yarattığı tetikleme ile burada oluşmuş bir deprem sistemidir. Bu haritada görüldüğü gibi İzmir Körfezi Narlıdere fayı ve güneyindeki Gümüldür fayı tavan blokundaki faylardır. Fakat Gümüldür fayı tavan blokundaki ikincil bir fayı, yani Sisam fayının üzerindeki tavan bloku içindeki Sisam fayına birleşen bir blok olup Sisam fayındaki depremden kaynaklanan tetiklemeyle oluşmuş ikincil bir depremdir. Ama İzmir Körfezi'ndeki Narlıdere yükseltisini oluşturan fay hattı Sisam fayı gibi ana bir fay olarak kuzeye doğru dalan bir fay sistemidir. Bu boyutuyla bölge için riskli fay sistemi budur. 1688'de kırılmış olan bu fayın üzerinde Sisam depreminden kaynaklanan bir tetikleme, bir artçı hareketleri söz konusu değildir. Görüldüğü gibi bölgenin depremselliği içindeki konumu ikincil durumda olan bir deprem. Esas olarak fay hattı konumu açısından da birincil fay olan Sisam İkara fayının üzerindeki tavan blokundaki ikincil faylarda oluşan bir deprem söz konusu. Bu şekilde ise Samos fayıyla Gümüldür fayı arasındaki derindeki ilişki. Samos fayı kuzeye doğru eğimli bir düzlemde hareket ediyor ve üstündeki blok, Gümüldür bloğu kuzeye doğru bu fay üzerine kayıyor. Gümüldür fayı güneye bakan bir kırılmayla Samos fayı üstündeki blokta yer alıyor. Bu anlamda buradaki depremsellik Samos kırılma sisteminin içinde yer alıyor. Bu tip faylara antitetik faylar deniyor. Yani ana fay ile buna bağımlı ikinci fay açıları birbirine ters yönde. Gümüldür'de olan deprem sığ bir deprem. Çünkü yalnız taban bloğu üzerindeki blok içinde yer alan bir deprem. Samos fayında kırılan ve açığa çıkan enerji Gümüldür fayına stres transfer ediyor ve Gümüldür fayında da bu anlamda bu depremler söz konusu oluyor. Böylelikle Samos'un artçısı olduğunu düşünebiliriz ve bunun kuzeyindeki İzmir Körfezi'ndeki Narlıdere fayı ise kuzeye bakan Samos gibi birinci bir fay ve bu fay üzerinde 1688'de kırılmadan dolayı bundan sonra kırılacak fay olarak İzmir Körfezi'nde bu gözüküyor. Ama bu artçı depremler Samos depreminden bu fay üzerinde bir tetikleme görmüyoruz. Diğer taraftan İzmir'de deprem, büyük deprem riski beklenen Tuzla fayı ve Seferihisar fayları kuzeydoğu, güneybatı gidişli yan altını faylar aslında ana sistemi oluşturmuyor. Açılma faylarını kesen transfer fayları olarak İzmir için büyük risk teşkil etmiyor. Kuşadası'nda ve İzmir Körfezi'ndeki fayların yüzey izleri ve yer altındaki projeksiyonları sarıyla gösterilen Samos fayı ve sarı düzlem kuzeye doğru uzanan bir fay düzlemi kırıldı. Gümüldür fayı Samos fay sisteminin bir parçası olarak güneye doğru bakıyor antitetik olarak kırmızı düzlem ve bu düzlemdeki stres Samos fayının kırılmasıyla ilişkili yüklenmiş bir stres. İzmir fay sistemi Narlıdere fayının kuzeye doğru eğimli bir şekilde fay düzlemi uzanmakta ve bu fay düzlemi üzerinde esas olarak şekilde görüldüğü gibi İzmir'in bu depremlerden bu sistem içinde olmadığını, bu Samos ile onun karşısında Gümüldür kendine bağımlı bir sistem ama İzmir onlardan farklı kuzeye bakan ayrı bir fay sistemi. O yüzden İzmir'le birebir ilişkisi yok.